Evet, basın mensupları hoş geldiniz. Geçen hafta bildiğiniz gibi Karaçar'da deplasmanda zorlu bir deplasmana gittik. Zorlu bir maç oynadık. Saha şartları ve bizim hazırlanmamız iyiydi. Onlar da sağ olsunlar bizleri orada çok güzel misafir ettiler. Ben her zaman söylüyorum, pek aralar takımlar iyi gelmez. Özellikle arka arkaya güzel puanlardan sonra, başarılardan sonra biz de biliyorsunuz Karpuzlu maçını hükmen oynamadan geçirdik. Ne kadar çalışsak da maç atmosferini yakalayamadık. Ama ben yine de Karaçar'da deplasmanında gerçekten iyi mücadele ettiğimizi, ciddi mücadele ettiğimizi düşünüyorum. Karaçar'da takımı da iyi bir takım. Kesinlikle geçen seneden de biliyoruz zaten. İyi oyuncuları var. Onlar da bu ligin zirvesini her zaman takip eden, zaten konum itibariyle de bunu görebiliyoruz. İkinciler, 3 puan arkamızdalar, ikinciler. Orada gerçekten zor bir maç oynadık. Ben oyuncularımı kutlamak istiyorum. Ciddi oyun disiplinden kopmadan oynadılar. Sadece maçta eksik olan bizim adımıza goldü. Bunu da daha birinci dakikada Çağrı karşı karşıya kaldı. Daha sonraki pozisyonlar verdik. Yakaladık. Hiç pozisyon vermedik diyebilirim. Sadece bir pozisyon, net bir pozisyonlar vardı Karaçarda Spor'un. Onun haricinde 80. dakika, son dakikalarda 80. 90. dakika arasında 3-4 tane net pozisyonumuz vardı. Golle dönebilirdik ama 3 puanla da dönebilirdik. Ben yine de 1 puanı çok iyi olarak nitelendiriyorum. Sonuçta yenemiyorsan yenilmeyeceksin. Oradan aldığımız bir puan bizim için de çok değerli, çok önemli. Tekrar buradan oyuncularımı kutlamak istiyorum. Bu hafta oynayacağımız maça gelirsek, Kazanova maçı kendi sahamızda oynayacağız. Dünden itibaren yine hazırlanmaya başladık. Hazırlanıyoruz, çalışıyoruz. Sakat oyuncularımız Özdemir'in dizinde bir problem var. Onun MR'ı çektirildi. Tedavisine devam ediyoruz. Onun haricinde çok belirgin anlamda sakatlığı olan oyuncu yok. Bir Ertuğrul'un bilekte vardı. Şahin'in kasığında vardı. Onlar da yavaş yavaş daha düzeldiler. Bu hafta inşallah kendi sahamızda 3 puan alıp hanemize yazdırıp lige devam edip şampiyonluğa adım adım ilerleriz. Sizlerin bu konularda sormak istediği bir şeyler varsa ben cevaplayabilirim. Teşekkür ederim.
Sevgili basın mensupları hoş geldiniz. Hocam saha içini zaten özetledi. Saha dışında pazar sabahı Cennettepe'nin sahibi Suat abimiz, Suat Bekar, Anafartalarspor Kulübü'ne kahvaltı verdi.
Esnafımızın Anafartalarspor'a bakış açısı 180 derece döndü diyebilirim bu yıl. Tabii ki bu biraz saha içindeki başarılarla da endeksli. Her zaman her yerde böyledir. İş hayatında da böyledir, spor hayatında da böyledir. Başarı ilgiyi, alakayı beraberinde getirir. Anafartalarspor vizyon değiştirdi, kabuk değiştirdi. Çok güzel bir yola girdi. Bu da esnafımızdan yansımalar da bize geri dönüyor. İşte bu hafta da Cennettepe'nin sahibi kahvaltı vermek istedi. Çok sağ olsunlar. Bunun yanı sıra üzücü de olaylar yaşadık. Sizlere de basın camiasında başı sağ olsun diyorum. Cumhur arkadaşımızı 42 yaşında çok genç yaşta beklenmedik bir şekilde kaybettik. Ailesine Allah sabırlar versin, kendine mekan cennet olsun diyorum. Akşam da yine üzücü bir haber aldık arkadaşımız, Seçkin arkadaşımız evinde yanarak, o da bizim arkadaşımızdı. Yanarak vefat etmiş, ölmüş. Onun da ailesinin başı sağ olsun, yakınlarının başı sağ olsun. Söyleyeceklerim bu kadar. Biz kısa vadeli programlar yapmadık. Sezon başında da toplantılarımızda ne diyorduk? Beraberlikler olabilir, yenilgiler olabilir, puan kayıpları olabilir ama sonuçta genel tabloya bakmak lazım. Genel tabloda da görüyoruz ki gidişat çok güzel. İkinci sıradaki takımla puan farkımızı kapatmadan evimize döndük. Deplasman sayımız azaldı. Tahmin ediyorum ikinci yarı 2 veya 3 defa Edirne'ye gideceğiz. Genelde %70-80 içeride maçlarımız kaldı. Anafartalarspor şampiyonluk hedefinden kesinlikle sapmadan dosdoğru yoluna devam ediyor. Bu yolun sonu da şampiyonluğa çıkacak. Çok teşekkürler.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz tekrar. Şimdi saha içi saha dışı maçla ilgili yorumları arkadaşlarımız, hocam yaptı zaten. Basın sözcümüz söyledi. Şimdi öncelikle Cumhur arkadaşımız için ben de başsağlığı dilemek istiyorum yakınlarına. Allah rahmet eylesin. İyi bir dostu, iyi bir gazeteci arkadaşımızı kaybettik. Akşam yine yanarak ölen bir önceki akşam Seçkin kardeşimize de Allah rahmet eylesin. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz işte Anafartalarspor hızla hem maçta verdiği sözlere, iddialarına hızla yaklaşıyor. Bugüne kadar namağlup geldi. Geçen hafta güzel bir maç çıkarmamıza rağmen yine bir puanla döndük. Kötü bir puan değil. Şu anda liderliğimiz devam ediyor. Her zaman söylediğim gibi her ne kadar esnafın, iş adamlarının, Keşan halkının bize yönelimi günden güne değişse de artsa da yeterli mi derseniz yeterli değil. O yüzden daha ilgiyi bekliyoruz. Biraz maddi anlamda ilgi bekliyoruz. Giderlerimiz, başarıyı yakaladıkça giderlerimiz de artıyor biliyorsunuz. Yakından takip ediyorsunuz size. İkinci olarak Geçen hafta biliyorsunuz daha önceden beri görüşmelerini sürdürdüğümüz Aşağı Zakariya Mahallesi'ndeki 4 dönümlük, yaklaşık 4 dönümlük arsayı meclisten geçirdik. Belediye meclisimiz karar verdi, tahsisini yaptık. Bunun için belediye başkanımıza ve belediye meclisimize çok çok teşekkür ediyorum. Bu sahayla ilgili projemize başladık. Şu anda oraya bir halı saha ve içinde halı sahanın sosyal tesisi diyebiliriz. O bazda bir girişime yapmak istiyoruz. Proje çalışmamız başladı. Hızla devam ediyor. Umuyorum da bu kış sonuna kadar halı sahamız da bitecek. Tekrar tekrar söylüyorum. Belediye başkanımız bu bağlamda bizlere her zaman destek oluyor spor kulüplerine. Bu yıl Anafartalarspor'a daha da bir ilgi gösteriyor. Kendisine sizin aracılığınızla tekrar çok çok teşekkür ediyorum. İlginizden dolayı size teşekkür ediyorum. Sormak istediğiniz bir şey varsa.
Halı sahanın işletimi siz Anafartalar'da mı olacak yoksa işletme hakkı gelecek başkası?
Kurulumunu biz yapacağız. Bir nevi özel ortaklık gibi olacak bu. Özel girişimcilerden destek alarak olacak. Ama biz işletmeyeceğiz yani.
Ama sonuçta gene de bir gelir olmuş olacak yani.
Tabii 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 kesinlikle. Amacımız o zaten.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.